Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi ve Dahili Tıp Bilimleri Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Maksut Görkem Aksu, Dünya Kanser Günü için Radyo Ki'nin Güne Bakış programına konuk oldu. Profesör Doktor Maksut Görkem Aksu konuşmasına kanserin tanımını yaparak başladı.
Kanser aslında vücuttaki herhangi bir hücrenin e, anormal çoğalması, yani sözlük anlamına bakarsanız
Profesör Doktor Maksut Görkem Aksu, kansere sebep olan faktörlerden bahsetti.
genetik faktörler, çevresel faktörler, e, işte kişinin yaşam tarzı, beslenmesi, maruz kaldığı çeşitli e, maddeler, işte radyasyon, almış olduğu tedaviler gibi aslında çok farklı faktörler var.
Profesör Doktor Maksut Görkem Aksu en sık rastlanan kanserlere değindi.
Erkeklerde en sık gözüken kanser prostat kanserinden sonra akciğer kanseridir. Kadınlarda da meme kanserinden sonra ikinci sıklıktadır.
Profesör Doktor Maksut Görkem Aksu kanserden korunmanın temel unsurlarını anlattı.
Hani önceliğimiz sigara, alkolle başlayabiliriz ve obezite diyebilirim. Yani üç faktör: sigara, alkol, obezite ve yaşam tarzında belki sedanter yaşam ekleyebiliriz. Aslında bu üç dört faktör temel faktörler.
Profesör Doktor Maksut Görkem Aksu, Türkiye'deki onkoloji çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Gerek radyasyon onkolojisi, gerek medikal onkoloji alanında Türkiye'deki onkolojik tedavi hem cihaz, hem e, ekipman hem de tıbbi bilgi, beceri ve doktor e, açısından diyelim e, Avrupa ve Amerika standartlarında bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta Avrupa'daki çoğu e, ülkeden de daha iyi olduğumuzu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü özellikle gerek teknolojik yatırım, gerek ilaç ilaç temini bu konuda hem bakanlığın hem üniversitelerin çok ileri durumda olduğunu söyleyebiliriz bu alanda.